Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size salamura yaprak nasıl basılır onu göstereceğim. Bütün püf noktalarıyla. Biz biraz eğlence olsun diye oğlumla durup durup bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ben yapraklarımı topladım, bakın. Çok güzel. Şimdi bunu yıkadım, çok güzel. Basacağım. 5 kiloluk benim bidonum. Buraya basacağım. Sonra size tuzlu suyunu nasıl yaptığımı da göstereceğim. Yapraklarımızı basalım. Önce yerleştirelim bidonumuza.
Kayıt.
Arkadaşlar ben tuzlu suyumu hazırladım. Salamuralık tuzla hazırladım. Bakın bunun ölçüsü yumurta. Yumurtayı çok güzel bir şekilde yıkadım. Yumurta böyle göründüğü zaman derecesi tamamdır bunun. Yumurtanızı bu şekilde atın. Tuzu erittikten sonra suda yumurtanız eğer batmıyorsa olmuş demektir. Tuz miktarı tamam demektir. Şimdi bu tuzlu suyumuzu koyacağız. Benim suyum 3 kilo 800 mildi galiba. 3,5 kilo falan işte. Düşünün. Bence fazla gelir bu su miktarı ama ben bunu ayıracağım. Sonra çünkü yapraklarım aşağı indiği zaman tekrar üstüne ilave edeceğim. Yapraklarım da inecek. Tekrar yaprak ilave edeceğim. Üzerine tuzlu suyumu da ilave edeceğim tekrardan. Salamura yaprağımızı basıyoruz. Güzel bir şekilde suyunu veriyoruz. Hiç bozulmuyor böyle. Ben yıllardan beri yapıyorum. Ne küflenme, ne erime, hiçbir şey olmuyor yapraklarınızda. Güzel bir şekilde bidonun ağzını kapattığınız zaman sıkıca hiçbir şey olmuyor. Bir de böyle deneyin. Memnun kalırsınız mutlaka. Doldu. Şimdi kapağını kapatacağım. Şimdi ağzını kapatacağız. Bu şekilde duracak bu. Bastırırsak eğer bu defa suları fışkırır. Altına bir şey koyacağız. Böyle tepsi gibi bir şey taşmasın diye. Hem inecek bu 2-3 gün boyunca. Biraz indiğinde ben size tekrardan göstereceğim. Arkadaşlar merhaba. Yaprağımızı bakalım. Nasıl olmuş bakın. Taşmış yani bakın. Şimdi bunu buradan alalım.
Şöyle koyalım. Bu yaprağın suyu. Tekrardan basacağım. Bunun üstüne yaprak koyacağım. Bakın. Bu yaprakların tuzlu suda bekletmiştim. Ölsünler diye. Daha fazla yaprak alsın bidonum diye. Şimdi yeniden basıyorum. Evet arkadaşlar, bastık. Bakın. Taşan suyu tekrardan katabilirsiniz geriye. Bir şey olmaz. Su kararmış derseniz eğer, zaten yaprağın kendi suyu bu. Bir şey olmaz yani arkadaşlar. Koyduk suyunu, bakın üstüne geldi tam. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bastım ve kapatıyorum ağzını. Dur. Kapatamıyorum, pardon. Bu şekilde bekletin böyle. Tepsisiyle beraber sızma falan olursa en azından tezgahınıza sızmaz. Daha iyi olur. Eğer bu tekrardan inme yaparsa siz de tekrardan üzerine yaprak ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben de daha sonra bir kontrol ederim gene bir hafta sonra falan. Evet arkadaşlar, bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, evde kalın arkadaşlar. Ve kapattım, bitti.